Yağmura, soğuğa rağmen hakkını arayanlara selam olsun. Hak verilmez alınır diyenlere selam olsun. Onurlu Türk memuruna selam olsun.
Türk Büro-Sen Çorum Şubesi üyeleri memur zammı ve mesailerini protesto etti. Türk Büro-Sen Çorum Şube Başkanı Sami Çam, kamu görevlilerinin 6 ay boyunca sıfır zamma mahkum edilip doğalgaza, elektriğe, motorine, benzine, kömüre, oduna, ulaşıma ve suya zam yapıldığını ifade ederek toplu sözleşme adı altında memurlara %4+4 artışın reva görüldüğünü belirtti.
Aralıksız olarak 10 yıldır ülkeyi dilediği gibi yöneten AKP iktidarının hazırladığı bütçeyle bir yıl daha geçirmeye hazırlanıyoruz. 2012 yılı boyunca memurları, emeklileri enflasyona ezdirmedik deyip ülkenin kaymağını yandaş çevrelere dağıtanları gördük. Günlerce sözde sendikaların ve siyasetçilerin büyük bir nimetmiş gibi anlattığı toplu sözleşme tiyatrosunu da hep beraber izledik. Kamu görevlilerini tam 6 ay boyunca sıfır zamma mahkum edip doğalgaza %29, elektriğe %20, mazota %13, kömüre %17 ve daha yeni yerelde %9 suya zam yapıldığını hep beraber şahit olduk. Nitekim toplu sözleşme adı altında memura reva görülen 4+4 artışı hep beraber yaşadık. Ekonomide yaptıkları yanlış, dış politikada düştükleri zafiyeti, ekonomiyi yönetememenin beceriksizliğini memura, emekliye, dul ve yetime fatura eden siyasetçilere, bakanlarla muhatap olduk.
2013 yılı bütçesinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşüldüğünü ve gelecek yılda benzer durumlarla karşı karşıya kalacaklarını savunan Çam, eğri cetvelden doğru çizgi çıkmaz. Hükümetin elindeki terazi bozuk, cetvel eğri, bu nedenle de yaptığı hesaplar yanlış çıkıyor şeklinde konuştu.
Şimdi bu çarpık anlayışın hazırladığı 2013 yılı bütçesi mecliste görüşülüyor. Bundan önceki 10 yılda ne gördüysek, ne yaşadıysak 2013 yılında da benzer şeyler yaşayacağız. Eğri cetvelden doğru çizgi çıkmaz. Hükümetin elindeki terazi bozuk, cetvel eğri, bu nedenle de yaptığı hesapların hepsi yanlıştır. Değerli basın mensubu arkadaşlar, 2013 yılı bütçesinde bütçe açığının ve cari açığın memur, emekli, dul ve yetimden kesilecek parayla ve yeni vergilerle kapatılmaya çalışacağı görülüyor.
Gelecek yıl bütçeden enflasyon hedefi 5.3, büyüme hedefi de %4'tür. Ama özel tüketim vergisine %17, katma değer vergisine ise %18 ve toplamda vergilerde %14'lük bir artış planlanmaktadır. Bunun anlamı dar ve sabit gelirlerimizin sırtına binecek yeni vergilerdir. Bunun anlamı vergi dilimi nedeniyle Haziran ayından sonra azalacak maaşlarımızdır. Bunun anlamı zahmeti, külfeti çalışanın sırtına bindirmek, nimeti mutlu azınlığa peşkeş çekmektir. Yalnızca 2012 yılı içinde banka hesaplarında 1 milyon liranın üzerinde para bulunan mevduat sahiplerinin sayısı 6.669 kişi artarak ülkemizde 51.161 kişiye yükselmiştir.
2002-2012 yılları arasında ülke ekonomisinin ortalama yıllık %6,8 oranında büyüdüğünü ancak kamu görevlilerine büyümeden pay verilmediğini öne süren Çam, hükümetin görevi herkesin ortak malı olan bütçeyi adaletle yönetmek, elde edilen geliri hakça paylaştırmaktır. 2013 için kamu görevlilerine verilmesi planlanan maaş zammı memurun cebinden çıkacak paranın yarısını bile karşılamamaktadır dedi.
Yerinizde olsak, bizim yerimizde olsalar bu hükümete dua mı edersiniz, beddua mı ederiz? Ve biz bunlara tüm bu sebeplerden dolayı beddua ediyoruz arkadaşlar.